Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu headless diye kafamı nasıl aldım? Onun arkadaşlar gibi hiç bakın, şimdi göstereceğim, bakın. Böyle bir şey var ama arkadaşlar birkaç arkadaşımız söylemiş bize. Yorumlarda baktım. Demişler ki bu şeyleri nasıl aldın? Ben bunu işte Robux ile satın aldım. Ve ben bugün size nasıl Brookhaven'da, Brookhaven tabii ki de izin vermiyor bu şeyleri. Daha yüklenmemiş. Ama ben size bugün başka taktiğiyle size göstereceğim. Hatta arkadaşlar, yeni arkadaşlarıma demiştim ki onun için video gelecek ve bu videoda size nasıl aldığını göstereceğim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınızda kel olan, yanınızda kel olan, kel olan. Neyse arkadaşlar, böyle kalsın. Ve hemen burada gelelim. Evet, şurada değiştirelim. Evet. Hemen böyle kodlara gidiyoruz. Kodlarda E on üç kırk beş
One, three, five, seven,
yedi bir de şu.
eight. Send.
Evet, hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar.
Send.
Ne yazarsınız ne yazarsınız çalışmıyor. Evet, çalışmadığını herkes biliyor. Ama eğer bunu yüze gidersiniz, bu yüzü seçersiniz ve iki defa tıklarsınız, böyle bir şey oluyor. Ve arkadaşlar siz bu yüzünüzü siyah yapmanız gerekiyor. Evet, siyah yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer siyah yaparsanız hiç mesela çok güzel görünüyor ve saçla ile gerçekçi gibi duruyor. Ama sadece işte siyah.
Send.
Siyah yazalım hemen. Evet. Mesela bakın, şu saçla hiçbir şey görünmüyor. Evet. Arkadaşlar hemen ben avatarımı siyah yüzünü yapayım. Yüzünün nasıl yapıldığını hemen size göstereceğim. Yüz siyah nasıl yapıldığını. Brookhaven'da siz yüzünüze siyah yapamıyorsunuz. Tek ve siz, siz kendinizi Roblox avatarda yapmanız lazım. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ben avatarımı böyle dön, dön, dönüştürdüm. Sizin nasıl alındığını göstereceğim şimdi. Ee, burada head body gidiyorsunuz. Bende bu var arkadaşlar. Ben bunu aldım. Gördüğünüz gibi. Ve siz skin'e gidiyorsunuz. Ve buradan en sonuncuya basıyorsunuz. Buradan şey seçiyorsunuz. Um, white. Bunu hemen siyah yapacaksınız. Um, Bundan sonra siz buraya gidiyorsunuz ve eğer sizinki böyle olursa bir şey olmaz arkadaşlar. Ve ben kendi karakterimi bunu seçiyorum şimdilik. Buyla devam edeceğim. Ve hemen gene böyle bunu siyah yapalım. Ah, durun arkadaşlar. Yanlış oldu. Durun. Gene yapalım. İşte kendinizi siyah yapıyorsunuz. Evet. Evet. Bakın hiçbir şeyle görünmüyor. Evet. Hemen şimdi şeye geçelim. Brookhaven'a. Evet arkadaşlar, yine geldik. Ve ben kendi avatarımı buradan bunu seçtim. Bunu. Ve siz böyle yapabilirsiniz. Headless hiçbir şekilde alamıyor bu Brookhaven'da. Çünkü izin vermemişler. Eğer olursaydı tabii ki de gösterirdim. Eğer saçlarınızı yine değiştirseniz
B. Sen.
böyle yani şunu seçelim. Ya da şunu seçelim. Böyle çok güzel oluyor. Hem de bunu şöyle de değiştirebilirsiniz. Ton renginizi. Evet. Ve burada burada headless'imiz falan var. Ve hemen geçelim başka bir um, trollümüze. Troll ne diyorum be? Um, işte araba, size bir şey göstereceğim. Araba haki. Arabayı hızlandırabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde eğer premiumunuz olursa da yapabilirsiniz. Eğer premiumunuz olmadıysanız da yapabilirsiniz arkadaşlar. Premium'da olursanız daha çok olacak. Ve şey um, şeyde olursanız premiumsuz on da olacak. Biraz ama premium size'da olacak. Evet, geçelim. Evet arkadaşlar, yine videomuzun karşınızdayız. Size bugün çok güzel bir şey alacağım. Araba hızını size göstereceğim. Um, tabii ki de bugün sizlerle birlikte bunu göstereceğiz arkadaşlar. İki, iki tane bir şey yaptık arkadaşlar bugün sizle birlikte. Bir headless, bir de araba hızı. İstediğiniz bir araba olsun. Olsun fark etmez. Burada arabanızı seçiyorsunuz. Ben mesela hangi arabayı alsam? Şunu alayım mı? Hayır, bu daha güzel değil. Bu hiç güzel değil. Bunu sevmiyorum ben hiç. Bak bu güzel. Dur dur. Şu güzel. Şu şu. Evet. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu bunu arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Ve şu merdivenin elindekini size alıyorsunuz. Ve bunu arabanın arkasına koyuyorsunuz. Ve hızınızı tam olması gerekiyor. Ve bu um, şuradaki şuradaki şey yedi mi? Hayır. sekiz olması gerekiyor. Ve böyle yapıyorsunuz, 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 arkaya gidiyorsunuz. Çok çok ama. Ne oldu, ne oluyor? Oho ho ho. Dur, gene yapalım arkadaşlar. Hemen şuraya koyalım bunu. Evet. Ya aha, olmadı arkadaşlar ya. Durun ben size çok iyi göstereceğim. Öh, olmuyor. Bugün ne var bende? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. En iyisi ben bir şey yapayım, dur. Şuraya gideyim. Arabanın hızını ile. Evet. Burada hızınızı alıyorsunuz, hızını alıyorsunuz. Ya ne oluyor bana? Ne oluyor? Şöyle yapsam daha iyi değil mi? Evet. Hızınızı alıyorsunuz, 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 alıyorsunuz. Ve böyle bırakıyorsunuz. Bir anda arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Şu hıza baksanız arkadaşlar ya. Bu hıza bakın. Bu hıza bakın. Hatta bir kere daha yapıyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız için. Hemen bir kere daha yapayım. Şöyle, evet. Hızınızı alın, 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 alın. Bir de çekin. Bakın. Şu hıza bakın. Oha diyorum ben be. Oha arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok iyi değil mi? Arkadaşlar bu çok iyi. Bunu herkes yapması lazım. Evet. Arkadaşlar birazcık şaşırdım. Neyse. Yeni arkadaşlar V I P gelmiş. Burada böyle şeyler çıkartabiliyor. Ve arkadaşlar size böyle size gösterdik. Ve nasıl şeyler olduğunu gösterdik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.